Ya ben dara fitim, açığa da fitim de çok açık beni birazcık şey yapıyor ya. Yani şöyle söyleyeyim, mistik olunca seksi oluyor, teşhir olunca pornografi oluyor. Çok açıkta teşhire giriyor, o yüzden ben yok yani.
Yüz yıl oldu kadınlar dar ve açık giyineli. Bence biz kadınlardan önce erkekler açık giyinmeye ve dar giyinmeye başladı. Bunu konuşsak daha iyi değil mi? Böyle giderse bir yüzyılımızın daha olacağına inanmıyorum ben.
Bence orantısını ayarlayabilirsin. Hiçbir sorun yok. Hatta bence çok yakışıyor. Ama açık giyineyim derken götünü başını açarsan sonra sana olan bakış açısında değişmesine göz yumacaksın. Yani orantıyı tutturabilmek lazım bence. Hani aşırısı kötü duruyor.
Canı dar ve çok açık giyinmek istiyordur. Olabilir yani. Geniş ve çok kapalı giyinseydik de ona bir headline açardınız muhtemelen. Dar ve çok kapalı giyinelim. Veya geniş ve çok açık. Nasıl? İyi mi? Hangisini istersiniz? Küçük.
Peki ben de bir şey soracağım. Siz neden böyle giyinen kızların içine düşecek gibi, hatta yiyecek gibi bakıyorsunuz?
Fizikten fiziğe göre değişir. Kısa boylu kızlar genelde gösterecek başka hiçbir şeyleri olmadığı için bunu yaparlar. Uzun boylu kızlar da e, kütük gibi ne yapsın, birazcık açayım der. Göğüsleri dolgunsa onları göstermek için, kalçası güzelse belli etmek için yapar.
Abi kızın fiziği güzelse niye açık giyinmesin? Niye daptar giyinmesin ki?
Aynen öyle.
Yani hani niye çekememezlik yapıyorsunuz?
Mevsime göre değişir.
Allah Allah.
Mesela herkesin hayatına kimse karışamaz. Ha nasıl karışamaz? Ben bu şekil giyinirim. Bu bayağı şu şekil giyinir. Şu şekil giyinir. Ha hiç kimse kimseye karışmaya bir hakkı yok. Özgürlüğü bidir.
Dikkat çekmek için, kendini beğendirmek için, güzelliğine güvenmeyip götüne güvendiği için, erkekleri sadece açık bıraktığı yerleriyle etkilemek istediği için.
Şimdi fiziği güzeldir, dar giyinir. Yüzü çirkindir, fiziği güzeldir, hem dar giyinir hem açık giyinir. Yani bir yerden bir yere nötrlemeye çalışıyor bu tarz kızlar. Ama yapmayın be güzellerim, arkanızdan neler diyorlar.
Özellikle çok dar ve çok açık giymeyiz. Kendimize neyi yakıştırıyorsak onu giyeriz. Teşekkürler, iyi günler.
Evet abi, yine abazan bir headline ve insanlarımız yine saçma salak yorumlardalar. Abi kızlar dar giyinmiyorlar. Siz dar bakıyorsunuz. Yani açık giyinmesini gerçekten ayıplıyorsanız bunu ayıplaştıranlar sizsiniz abi.
Bir kere genelleme yapmışsınız, çok saçma. Herkes çok açık ve dar giyinmiyor, bu bir. Ayrıca öyle giyinseler bile bu beni, seni, onu kimseyi ilgilendirmiyor. Çuval da giyebilir, açık da giyinebilir.
Çünkü canımız öyle giyinmek istiyor. Açık ve net yani.
İster açık giyinir ister giyinmez. İsterse götünü açar cama döner bütün millete yayın yapar. Size ne arkadaşım? Böyle şeyleri niye merak ediyorsunuz ya? Bunu çirkinlik meselesi ya da dikkat çekme meselesi de değil. Onu da söyleyeyim yani.
Ben mesela eşofmanla hiç rahat edemem ama kotla daha çok rahat ederim. O yüzden genelde dar giyerim. Buna da kimse karışamaz. Açık olarak da neye göre açık, kime göre açık orası tartışılır.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Siz diyorsunuz ki burası Türkiye, işte burada açık giyinilmez vesaire vesaire. Ama normal şu boyutta giyinen insanları bile, kızlara bile salyası akan köpek gibi bakıyorsunuz.
Bunu hep söyledim ve hep söyleyeceğim. Herkesin hayatına kimse karışamaz. Teşekkürler Türkiye.
Bunun gerçeği biraz farklı aslında. Dar giyinince seksi hissederler. Açık giyinince rahat hissederler. Dar ve açık zaten giyinilmez.
Ya şimdi şöyle bir şey var. <laughs> Ee, yani ben mesela şahsen ya hani atıyorum dar ama önü kapalı yuvarlak yaka tarzı tercih ediyorum. Ya da salaş ve önü açıkçılar tercih ediyorum. Çok tercih etmiyorum. Göbeğimde birazcık var da.
Ya yüzü çok çirkindir, vücudunu ön plana atmak ister. Ya genel olarak yani <laughs> açıklama yapamadım. Dikkat çekmek istediği için olabilir. Ya da bazıları gerçekten sevdiği için öyle giyiniyor. Değil mi? Bence.
Kızlar dar ve açık giyinir çünkü... Ee...
Ben de öyle açık giyiniyorum ama bunu fazla abartanlar var. Yani diyor ki size yüzümde meymenet yok, götümü başımı açayım da oradan prim yapayım diye.
Lan ne alaka götünü başını açanın suratı çirkin diye genelleme yapıyorsunuz. Adriana Lima da çirkin o zaman amına koy. Karıyı kıyafetle göreniniz oldu mu? Ben hatırlamıyorum. Çok saçmalıyorsunuz gerçekten.
Bazı kızlar dar giyinir çünkü vücudu, vücudu, fuck this. Because they're happy with their body, they're happy with their figure, so they like to show it off by wearing tight clothes. And some people wear open clothes because it's either hot or they just want to. So yeah.
Darı ben de giyiyorum. Dar pantolon hoş duruyor kızlarda ama streç gibi değil tabii ki de. Açıkta başka türlü ilgi çekemiyor işte. Hani göğsünü falan açıyor. Belki öyle bakarlar diye işte.
Bunun çok fazla nedeni yok. Fiziğine güveniyordur. Güzel olduğunu düşünüyordur fiziğinin ve giyiyordur yani. Hatta fiziğinin güzel olmasına bile gerek yok. Beğenmiştir, canı onu giymek istiyordur, giyiyordur yani. Bunda fazla neden aranmamalı bence.
Bazı insanların gerçekten bu sorunu anlayamama gibi bir problemi var. Kızların açık giyinmesinden ya da dar giyinmesinden size ne? Bunu yargılamak kimseye düşmez. Bir kız kendini öyle giyindiğinde gayet rahat hissedebilir. Başkalarının hayatıyla değil, kendi hayatınızla ilgilenin artık.
İster açık giyeriz, ister kapalı giyeriz, ister dar, ister bol. Yani seviyorsak, beğeniyorsak, yakıştırıyorsak giymemek için bir neden yok ki. Dikkat çekmek için de kendimiz için giyiyoruz. Beğendiğimiz dipnot olsun.
Peki ya erkekler neden dar ve çok açık giyinen kızlara özellikle bir ilgi duyuyor?
Ben de bu ilgiyi merak ediyorum. Tamam, erkekler illa onlara çok ilgi gösteriyor diyor. Kızlar öyle giymek zorunda değil. Ama giyiyorsa da seni ilgilendirmez. İşte sen de öyle görünce dönüp bir bakıyorsun.
Şimdi şu konuda bir anlaşalım. Her kız dikkat çekmeyi sever ve özellikle hoşlandığı biri varsa ona hoş görünmekten de mutlu olur. Ama bu çok ince bir çizgi. Açıklığın sınırını azıcık abarttığınızda adınız farklı bir şeye çıkar. Çok kapalı olduğunuzda da fazla namuslu, gereksiz bir göster.
Ya ne kadar saçma bir headline bu. Pijama giymeyin. Sütyen hiç. Don mu giymiş? Ya bol da giyiyoruz, dar da giyiyoruz. Hoşumuza gideni, bedeni olanı giyiyoruz. Bazen de sıcakta kırk derecede erimemek için açık giyinebiliyoruz. Özür dileriz.
Bir şey söyleyeceğim ama. Sakin ol yaprak. Cik cik. Ha, daha demin bir tane skorp gördüm ve anında beğendim. Çok güzel açıklamış arkadaş. Şu bile açıklıkken kimilerine göre. İstediğim gibi giyinirim. Giyiniriz. İstemiyorsan bakma sen de.
Bu soruyu stüdyomuzda yüzünü göstermek istemeyen Z Ö'ye soracağım. Evet Z Ö. Neden açık saç ve dar giyiniyorsun?
Çünkü bunu seviyorum. Evet.
Evet seyirciler, siz de duydunuz.
Genelde ben şu yüzden giyiniyorum açık. Belki bir tecavüz falan. Belki böyle bir laf atmak. Belki böyle bir göz kırpmak. Belki böyle bir falan diye böyle bir sapık sapık hareketler. Görürüm diye. Çünkü benim evrendeki tek amacım bu. Erkekler benim hakkımda ne düşünür? Bu yüzden giyiyorum.
Tamam, tabii ki de açık giyinebilirsin. Ama bence yerine göre olmalı böyle şeyler. Sen her şeyde götünü başını açarsın. Olmaz. Kıllanırım, sinirlenirim. Sonuçta erkek bu. İlla gözü kayar. Yüzün istediğin kadar çirkin olsun. O dekolteler gözünde göründüğü zaman erkek affetmez. Her yerde yapmayın.
Bazıları erkeklerin dikkatini çekmek için yapabilir. Bazılarının zevki odur. Yani hiç kimse buna karışamaz.
Arkadaşlar unutmayalım ki kızlar kendilerini ne giydiğinde iyi hissederse, neyin yakıştığını düşünürlerse onu giyer. Bu açık, dar veya e, bol, salaş bir şey de olabilir. Sınıflaştırma.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu yargılamak size mi düştü? Yok yüzü çirkindir bilmem ne. Böyle güzel hissediyor, böyle giyiniyor. Belki dekolteden hoşlanıyor. Belki gösterecek bir malı var. Size ne abi?
Selam, ben Osyozi. İşsizim, güçsüzüm. O yüzden kafamda garip sorular. Kızlar neden bu kadar dar ve açık giyiyorsunuz? Anlatsanıza biraz. Şimdi siz de bana bir soru sorarsınız. Hatta ben kendime ve hemcinslerime sorayım. Biz niye bu kadar dar ve kapalı bir görüşe sahibiz? Anlatsanıza biraz.
Arkadaşlar, bu kızların üç çeşidi vardır. Ya çok çirkindir, ya çok kiloludur, ya da fiziği efsanedir. Fiziği güzel olanlara lafımız yok, eyvallah. Onlar istedikleri kadar giyebilirler. Ben bile bakıyorum. Ama diğerleri...
Çok sevgili arkadaşlar, bazı insanların açık kavramı yalnızca buyken, yani bazı insanlar kıl yumağından bile nem kaparken bu tarz headline'lar bana çok komik ve yersiz geliyor.
Ee, öncelikle çok geç kalınmış bir headline. Yani çünkü ben her yaz acaba neden çok dar ve çok açık giyiniyoruz diye düşünüyordum. İnşallah bu headline'ın altına cevabımı bulacağım. Ee, böyle bilgilendirici bir headline için teşekkür ediyorum. Açılması gerekiyordu.
Kızlar içinde rahat hissettikleri şeyleri giyer. Şöyle ki hani içinde kendini güzel hissediyorsa giyer. Seksilik değil, kendini iyi hisseder. Ama tabii şimdi götünü, içini hani amını da görmeyelim. Öyle.